Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, bu güzel güneşli günde sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Kahvemizi içtik, kapattım. Evet, kimler için? Ay yükselen güneş burcu kova olan güzel kardeşlerim. Evet, bu burçta olan ay burcu, yükselen burcu, Güneş burcu kova olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmasanız da inanarak dinliyorsanız kalpten sizlere de gelsin güzel kardeşlerim. İnanın, bekleyin, vakit saatinizi bekleyin. Olacakları da görün. Evet güzel kovalar, güzelce ne siz de niyetlerinizi edin. Bakalım neyse, açmadan önce de çok değişik bir şeyler olacak, onu da söyleyeyim. Hayatınızda bazı değişiklikler gelecek. Değişim, bakın ben şu aralar çok burçta onları görüyorum. Değişiklik, değişim içine giriliyor. Kovalar zaten kendileri bir değişim içindeler. Evet, güzel niyetlerimizi edelim. Etmeden önce her zaman diyorum, desteklerinizi bekliyorum. Çok bir şey değil. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Evet, şöylece kaldıralım. Bakalım. Evet. Nazar var. Evet güzel kovalar, nazar almışız. Nazar almışız. Yani bir de şu var, hastalık var sizde. Bir şeyler vücudunuzda, bir şeyler, nasıl diyeyim, yara mı var, şey mi almışsınız siz bu gözden dolayı? Bakın vücudunuz nazar almış, nazardan dolayı çıban, sivilce gibi bir şeyler var ya da vücudunuzda yara gibi bir şeyler var. Bakın görüyorum ben o yara deliklerini görüyorum. Onun yüzünden de bu hani aldığınız nazardan, gözlerden dolayı vücudunuz hem böyle nasıl diyeyim, ne kadar da hani sağlıklı olmaya çalışsanız da ruhsal olarak da fiziksel olarak da bazı yıpranmalar almış. Fakat siz her zaman sağlığınızı düşün. Etrafınız görüyorsunuz uğurlarla, bereketlerle, ferahlıklarla dolu. Size bir anahtar uzatılıyor. Bu anahtarı da alacaksınız. Belli bir zamanı var. Anahtarla ilgili de bir güzel bir haber olacak. İsminde, soy isminde R, A harfi olan güzel kardeşlerim, bir de Q harfi olan, ben burada 8 de görüyorum. Belli bir rahatlamaya ereceksiniz. Az bir zamanı var, beklemesi var. R harfi yine çıktı. Belki çalıştığınız kurum ya da hani yani bir kurumla ilgili de olabilir. R harfi çok burada etkin çıkmış. R harfi birkaç yerde de var.
Ve de şöyle de bir şey var. C, evet isminde A, C harfleri olan, bakın şurada A, C çok bayağı belli. Olan kardeşlerimle de ilgili gerçekten güzel şeyler var. Etrafınız sizi seviyor, destekliyor. Dolu dolusunuz. Şurada da bir bebekle ilgili bir güzel haber var ya, böyle nasıl diyeyim, bebekle, çocukla, belki bu sizin çocuğunuz olabilir ya da bebek bekleyen kişilerle ilgili olabilir ya da uzun zamandan beri görmediğiniz belki yeğenleriniz olur, torunlarınız olur. Onlarla ilgili güzel bir görüşme olacak, güzel bir haber alacaksınız. Yollarınız açık, engelleriniz kalkmış artık. Yani şöyle bir şey, sizi engelleyenler bile artık şey yapamayacaklar, sizinle uğraşamayacaklar. Sadece çok nazar alıyorsunuz. Buna dikkat edin. Buna dikkatli olun derim ben size. Birisiyle de görüşeceksiniz. Birisine gideceksiniz. Ona böyle derdinizi anlatacaksınız. O kişi sizden sanki böyle yaşça büyük birisi gibi geliyor. Onunla konuştuğunuzda rahatlıyorsunuz. İçinizi döktüğünüzde, onunla konuştuğunuzda relax oluyorsunuz, rahatlama geliyor, ferahlıyorsunuz. Çünkü onun sözleri içinizi ısıtıyor. Büyük bir ihtimalle büyükleriniz, anneniz olur, anneanne, babaanneniz olur. Kavuşmaları görüyor musunuz? Müjdeli, güzel, hediyeleşmeli, güzel, müjdeli bir haber aldıktan sonra çok sevineceğiniz, birbirinize sevgiyle bakın sarılacağınız hediyeleşmelerin olduğu güzel bir dönem var. Çok bir şey gelecek, bir haber gelecek. Dediğim gibi açtığımda da söylediğim, belki bir bebek bekleyen, bebeğe çocuğu olmuyordur, tedavi görüyordur. Onunla ilgili bir müjde de olabilir ya da görmediği uzun zamandan beri hani böyle belki evden uzakta olabilir evladı, yeğeni, kardeşi hani gibi gibi ufak bir çocukla ilgili güzel gelişmeler olacak. 3 vakte kadar güzel şeyler olacak. Bekleyin, görün. Dediğim gibi yollarınız açık. Ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Hani engeller yok. İş olarak da yapmak istediğiniz bir proje olarak da yapabilirsiniz. Şurada da nasıl spora başladınız? Evet güzel kovalar, ben burada görüyorum. Spor yaptıkça kendinize geliyorsunuz, ferahlıyorsunuz, size mutluluk veriyor. Hareketli olmak, bir de bir yerde kısmet yakalayacaksınız. Bu kısmeti de bırakmak istemeyeceksiniz. Yani belki bir ek gelir kapısı da olabilir ya da size gerçekten kısmet veren birisi olabilir. Bunu da yakaladıktan sonra bunu da bırakmak istemeyeceksiniz. Güzel kardeşlerim, güzellikler.
Ve dolu dolusunuz. Gerçekten yerinizde durmayacaksınız. Dediğim gibi sporlar, piknikler, koşturmacalar, öyle bir şeyiniz yok. Sadece hastalıklarla ilgili geçişmeleri görüyorum. O da nazardan gelen hastalıklar. Yani bazı hain böyle kıskanç gözlerin sizin vücudunuzda etki etmeye çalıştığını görüyorum ve de çoğunluğunuzda da ben bunun hani etkilendiğini görüyorum. Kimilerinin vücutlarında kaşıntı, yara, böyle ya da psikolojik olarak bir hani böyle bir buhrantı yapıyorlar. Onun için de kendinizi her zaman okuyun. Kem gözlere karşı mühürleyin. Evinizi, kendinizi sirkeli suyla arındırın derim her zaman. Bazı rakamlar dediğim gibi A, R, yine burada çıktı. A harfi, R harfi artık size dediğim gibi bakalım neler getirecekse size bir şeyler sunulacak, hediye edilecek. Hani böyle tespihde hani bir şey sunulur gibi bir şeyler, birileri size gerçekten şu aralar çok değer veriliyor. Çok birileri sizi gerçekten el üstünde tutuyor. El üstünde tutulacağınız, devamlı böyle ikramlarla karşılaşacağınız bir dönemdesiniz. Ve de hani nasıl diyeyim, dertleşeceğiniz, içiniz böyle konuşmaya ihtiyacınız var. Konuştukça karşınızda da dediğim gibi sizi anlayan birisi de çıkınca da keyfinize keyif olmayacak. Neşeleneceksiniz, keyif alacaksınız. Bayağı bol bol sohbetlerin, sosyalleşmenin iç içe olduğu bir dönemdesiniz. Böyle konuştukça, içinize hani birbirinize döktükçe rahatlayacağınız bir dönemdesiniz. Uzun zamandan beri de istediğiniz dediğim gibi bir olayın olması da sizi gerçekten mutlu edecek güzel kardeşlerim. Her şekilde dediğim gibi yapmak istediğinizi tam yapacağınız bir dönem. Hiç yani koyunun bence tam böyle ben burada öyle gördüm. Belki proje değişikliği isteyebilirsiniz iş hayatınızda, belki evinizi değiştirmek isteyebilirsiniz, taşınmak isteyebilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız da önünüzdeki engellerin artık böyle kalktığını görüyorum. Biraz borçlarla ilgili koşturmacalarınız var. Onlar da zamanla geçecek biraz birazcık hani nasıl diyeyim savurganlığı bırakırsanız şu, çok harcamalar yapıyorsunuz. Hani böyle nasıl diyeyim plansız harcamalar yaptığınız için de tabii ki borçlanmalar da oluyor halince. Onlar da geçecek bir şekilde. Zaten kovalar bir yerden bir şekilde ne kadar harcarlarsa da evren onlara bir şekilde gönderiyor. Gönderiyor evet. Çünkü biz sevimlilikle birlikte yani bir şekilde evren onları seviyor, ediyor, gönderiyor. Ne kadar hani ellerinden para harcadıkça da o para onlara geri dönüş yapıyor diyorum ben. Ve de güzel kardeşlerim, hane için etrafınız çok aydınlıklı bir şeyde hani nasıl diyeyim, Hane içi bayağı aydınlıklı, bir değişik şeyler duyacaksınız, hoş sohbetler yapacaksınız. Böyle aile mesela evliyseniz eşinizle çocuklarınız da varsa dışarılara gideceksiniz. Böyle hep böyle bir tabiatla koşturmaca, piknik, böyle onun tadını çıkaracaksınız. Bekarsanız da arkadaşlarınızla aynı keza öyle şekilde toplanacaksınız, bir araya geleceksiniz. Konuşma, sohbet, gezi o şekilde geçecek. Çok böyle dediğim gibi bakın misafirler, geleniniz, gideniniz çok olacak. Aktif olacaksınız. Sosyalleşmenin en yoğun olduğu bir dönemdesiniz ve de bir belki uzun zamandan beri görmediğiniz anneniz olur, babanız olur, kardeşleriniz olur, arkadaşlarınız olur. Belki farklı bir yerdesinizdir. Ya da özlediğiniz kişilerle birlikte bir aktivitelere de gidebilirsiniz. Çünkü kalabalık ortamlarda mutlu, bakın ben sizin burada mutlu olduğunuzu gördüm. Sevineceksiniz. Hep böyle kalabalıklara gireceksiniz. Hatta bir ara sakinliği bile <laughs> özleyeceksiniz. O kadar kalabalık olacaksınız. Ama bile isteye hem çağrılma var hem davet olacak alaraktan da gideceksiniz hem de kendi içinizdeki pozitif enerjiyle de bazı şeyleri de yapacaksınız. Hem misafirliğe gideceksiniz, geleceksiniz ki şu aralar biliyorsunuz hani insanlarımız çok da öyle sevmiyor ama siz bilmiyorum çok böyle dolu dolu geçireceksiniz günlerinizi. Bakın ilerleyen bir zamanda yine aynı şekilde bir güzel nasıl diyeyim, hani tarottaki çocuk güneş çocuk simgesi burada çıktı. Yani beklediğiniz acaba bir çocukla ilgili fincanın içinde de aynı çıktı, burada da aynı çıktı. Bir haber mi gelecek? Evladınız, evliyseniz çocuğunuzla ilgili bir güzel bir haber mi alacaksınız? Çünkü bakın güneşte hani çocuk var ya atın üstünde o figür. O çıktı. Yani güzel bir şeyler olacak. Evet, güzel bir şeyler olacak. Bu da zaman kişiden kişiye bir hafta, 15 gün, bir ay gibi de zaman dilimlerinde değişebilir. Hani bekleyin, görün. Her zaman diyorum fincan, tabak hepsinde de zaman dilimleri var. Böyle de hani böyle araba yolculukları da gözüküyor. Böyle ama bu tek tek değil, böyle gruplarla küme küme hani bir yerlerle ailenizde olabilir dediğim gibi arkadaşlık gruplarıyla da olabilir. Böyle bir yerlere gidilecek. Eğleneceksiniz gerçekten. Eğleneceksiniz, keyfini çıkaracaksınız. Bu da yani nasıl diyeyim, ummadığınız böyle anda böyle bir hani davet alacaksınız. Evet, davet alacaksınız. O davete icabet edeceksiniz. Ama gittiğiniz davetten hani nasıl diyeyim çok zevkli anlar çıkaracaksınız ve bir günde sürmeyecek, birkaç gün sürecek güzel kardeşlerim. Güzel olacak, güzel şeyler gelecek. Bazı şeylerinizde de gizemliliğinizi koruyorsunuz. Gizemlisiniz. Sürpriz nasıl diyeyim? Sürpriz evde hamleler olabilir. Size böyle sürpriz bir şeyler sunulabilir. Belki hani Evliyseniz eşiniz diyebilir ki bakın ev var, şu eve geçiyoruz. Ya da hani sürpriz bir şey alabilir mesela, dünya turu olabilir, bir şey olabilir ya da arkadaşlarınız, büyükleriniz hani gibi gibi, yani bunu kişiden kişiye değiştiği için yani siz görüyorsunuz bakın etrafınızdaki yoğunluğu, koşturmacaları, mutluluğu, enerjiyi görüyorsunuz. Gerçekten güzel şeylerin olduğunu görüyorsunuz. Bekar kardeşlerimin karşısında da böyle güzel sohbet ettiği, onu anlayan bayanlar çıkacak. Bayansanız da eğer siz dinleyen bayansanız erkek çıkacak, erkekseniz de bayan çıkacak. Burada görüyorum güzel sohbetlerin, güzel şeylerin evlilerinde eşleriyle olsun, yani dışarıdan birisiyle de olmasın. Ve bir bayan var, bu bilmiyorum siz misiniz, eşiniz mi, çok kısmetli birisi. Yani bir şekilde bu bayan yani döktürüyor. Maddi ve manevi döktürüyor. Yani öyle bir kısmetli ki sanki böyle kısmetleri çekiyor. Eğer sizseniz çok siz kısmetlisiniz. Değilseniz karşınızdaki eşiniz olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Çok kısmetli yani. Bu nasıl ayaklarından adeta kısmet yağıyor desem iyidir. Şurada bakın yuva kurma şeyleri var, konuşturmacıları var. Belki büyük bir düğüne de katılabilirsiniz. Çünkü bakın kuşun yuva kurması, yani siz de şey yapabilirsiniz. Bekarlar için de diyorum, yeni bir yuva, hani bir yuva kurma olayı bilir. Hani kimileri de diyor ki hani ben evlenmeyi düşünmüyorum. İlla bu yuva kurmayı evlenmekle ilgili almayın. Kendinize belki yeni bir yuva açabilirsiniz. Kendiniz hani o evi gidip dayayıp döşeyebilirsiniz. Hani böyle değişik düşünün. Siz herkesin kişiye göre değişebiliyor. Bunları siz alın güzel kardeşlerim. Dediğim gibi kişiye göre. Bir de sanki bir piyango gibi bir şey mi çıkacak? Ne bileyim böyle bunu alacaksınız, yani böyle bir etrafınıza ışık saçılacak. Belki bir piyango olabilir, bir miras, beklemediğiniz bir para gelebilir. Bir şeyler olabilecek yani hayatınızda bir şeyler olacak yani bunlara ani sürprizlere, ani birden haberlere kendinizi alıştırın derim güzel kardeşlerim. Güzellikler, her şeyi de hak ediyorsunuz. Kalbinizin dürüst, güzel kalpli insanlarsınız. Doğayı, bütün canları seviyorsunuz. Kalpleriniz gerçekten temiz kalpli insanlarsınız. Kalbiniz gerçekten sizin kalbinizdeki temizliği görüyorum, biliyorum. Kovaların ne kadar tertemiz bir kalpli insanlar olduğunu görüyorum. Şurada da dediğim gibi bakın bir şeyin altında güzel bir coşkuyla, bir öyle güzel mutlulukla bakın geyik çıkmış. Dediğim gibi zaten geyik çıkmış, insanlar çıkmış, hediyeleşmeler, güzel konuşmalar, eğlenceler.
Güzellikler olmuş. Bir de böyle kilolu kim varsa belki anneniz olur, eşiniz olur, belki sizsiniz. Güzel bir bakın. Size bir haberler verecek bu kilolu, kısa boylu kilolu bir bayan var. Bundan haberler alacaksınız. Gelen haberlerden sonra da mutlu olacaksınız. Size böyle değişik bakın, görüyorsunuz araba şeylerini, eğlenceleri, kutlamaları görüyorsunuz. Evet, kısa boylu bayandan aldığınız haberlerde sizi mutlu edecek. Şurada da iki kişiyle ilgili yine aynı haberler gelecek. Belki sizle ilgili ya da olur ya kardeşiniz, çok değer verdiğiniz bir arkadaşınız, onun böyle evlenmesi, yuva kurması gibi haberler de olabilir. Evet, bugünlük de bu kadar olsun güzel kovalar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ben buradayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım ki her şey gönlünüzce olsun. Her ne istiyorsanız en güzelleri sizlere gelsin güzel kovalar. Hak ediyorsunuz güzel kalpli insanlar. Desteklerinizi unutmayın. Abone beğeni yapmayı unutmayın. Ben buradayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.